Dünyanın birçok noktasında mağdur ve mazlumlara yardım eli uzatan Uluslararası İnsani Yardım Derneği Hasene, Filistin ve Filistin mültecilerine yönelik yardımları artırıyor.
Uluslararası İnsani Yardım Kuruluşu Hasene iki bin yirmi bir yılı Ramazan ayı kumanya kampanyasını ve insani yardımları ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya devam ediyor. Filistin ve Filistin mültecilerine yönelik yardımların da artırılmasına karar verildi. İslam toplumu milli görüşte Hasene aracılığıyla Filistin'de mülteciler ve ihtiyaç sahiplerine yardım eli uzatıyor. Hasene yardımları Filistin'deki partner kuruluşu Birleşmiş Milletler Filistinli Mültecilere Yardım Ajansı aracılığıyla gerçekleştiriyor. Hasene International Başkanı Mesut Gülbahar, dünyanın birçok noktasında mağdur ve mazlumlara yardım eli uzattıklarını belirterek, Filistin'de de partner kuruluş aracılığıyla mülteci ve mağdurlara yardımları ulaştırdıklarını kaydetti. Gülbahar bu yardımların artırılacağına dikkat çekti. Hasene Uluslararası İnsani Yardım Derneği, mazlum ve mağdurlar için topladığı yüz kırk dört bin yüz elli dokuz kumanyayı Ramazan ayının başında dağıtmaya başlamıştı. Hasene International Derneği'nin Zekat Fitre kampanyası da devam ederken, kampanya çerçevesinde gelen bağışlarla ihtiyaç sahiplerine Ramazan ayı sonrası yardımlar götürülmeye devam edecek.